Büyük güçler, büyük dönüşümler yaratır. Toros Tarım, taahhüt, emlak geliştirme, bankacılık ve hizmet sektörlerinde Türkiye'nin en büyük ve en saygın gruplarından olan Tekfen Holding'in önemli yapı taşlarından biri ve Türk tarım sektörünün yol gösterici lideri. 1981 yılında tek bir fabrikayla gübre üretimine başlayan Toros Tarım, bugün 3 fabrika, geniş ürün hizmet yelpazesi ve pazar payıyla Türkiye'nin kendi alanındaki en büyük kuruluşu. Ceyhan Üretim Tesisi. Torosların Akdeniz'le kucaklaştığı yerde, kendine ait derin su terminali ve Ceyhan İskenderun otoyoluna yakınlığıyla ideal konumdaki fabrika, Toros Tarım'ın ilk tesisi. Ceyhan Üretim Tesisi, diamonyum fosfat üretimi de yapabilen 2 adet kompoze gübre ünitesiyle 1981 yılından bu yana Türk tarım sektörünün hizmetinde. Toros'un attığı her adım sektörde çıtayı yükseltiyor. Amonyum nitrat gübresi kategorisinde ülkenin toplam üretim kapasitesi içinde %38'lik bir paya sahip olan Mersin Üretim Tesisi aynı zamanda çevre dostu yatırımlarıyla ödüllü bir sanayi kuruluşu. Zincirin son halkası Samsun Üretim Tesisi. Uluslararası ticaretin can damarlarından Karadeniz'de bir kamu girişimi olarak kurulan fabrika, 2005 yılında Toros Tarım tarafından satın alınarak bugünkü modern görünümüne kavuştu. Samsun Üretim Tesisi, Toros Tarım'ın 2015 yılında hayata geçirdiği yeni yatırımla gübre üretiminde önemli bir ham madde olan sülfürik asiti artık kendi tesis bünyesinde üretiyor. Bu yeni yatırımla fabrikanın fosforik asit üretim kapasitesi arttığı gibi kompoze gübre tesisinin iyileştirilmesi de gerçekleştirildi. Çevre dostu yatırım, üretim sırasında açığa çıkan ısıl enerjinin elektrik enerjisine dönüştürülmesini sağlayarak fabrikanın doğalgaz ve elektrik ihtiyacını da tümüyle karşılıyor. Üretilen temiz enerji, Türkiye'nin elektrik üretimine yılda 16,7 milyon dolarlık fayda sağlıyor.
Toros markalı ürünlerin ambalajları da Toros'un kendi üretimi. Adana'daki plastik ambalaj fabrikası, Ceyhan, Samsun ve Mersin fabrikalarının polipropilen ve polietilen torba ihtiyacının tamamını karşılıyor. Üretim kapasitesi itibariyle sektörünün en büyük kuruluşu olan Toros Tarım, Türkiye'deki kurulu gübre üretim kapasitesinin %38'ini elinde bulunduruyor. Toros, aynı zamanda Türkiye'nin en büyük 60 şirketi arasında yer alıyor. Bugün Türkiye'de yılda ortalama 5 milyon ton gübre kullanılıyor. Bu pazarda Toros Tarım, pazar payı bakımından da lider konumda. Sektöründe istikrarlı bir başarı grafiğine sahip olan Toros, her yıl zirvedeki konumunu güçlendiriyor. Toros demek, kalite demek, ürün çeşitliliği demek, yenilik demek. Çiftçinin ihtiyaç duyduğu tüm gübre cinslerini portföyünde bulunduran Toros Tarım, ürüne özgü ya da özel katkılı gübreler geliştirerek sektörüne öncülük yapıyor. Damla sulama ya da yağmurlama gibi gelişmiş sulama tekniklerine uygun özel gübrelerle berekete bereket katıyor. Altyapısı, lojistik imkanları ve deneyimiyle Toros, fırsatlarla dolu bir alanda yarının haritasını çiziyor. Türkiye'de gübre sektörü, geleceğe yönelik büyük fırsatlar vadeden gelişime açık bir pazar. Toros ise geniş vizyonu ve sahip olduğu imkanlarla bugün olduğu gibi gelecekte de sektörün lokomotifi olmaya hazır. Modern tarım uygulamalarına yönelik çeşitli ürün ve hizmetleriyle Toros, tarımsal verimliliği ve çiftçinin refahını arttırmak için çalışıyor. Tarım sektöründeki liderliğini fidecilikte de sürdüren Toros, Antalya'daki Hiç Değil Toros tesislerinde ürettiği fide ve aşılı fidelerle verimliliği arttırıyor. Çiftçiye kazancın yolunu açıyor. Tesis, hastalıklarla mücadele yönünde yaptığı yatırımlarla dünyada örnek gösteriliyor. Toros, Teknolojik Tarım Merkezi Agripark'ta iç ve dış pazarlar için tarımsal üretim ve araştırma faaliyetleri yapıyor. Doku kültürü yoluyla verimi yüksek ve hastalıklara dayanıklı tohum üretiyor. Patates tohumu ve meyve anaçları alanındaki çalışmalarıyla ülke tarımına önemli katkılarda bulunuyor.
Ceyhan Terminali, Toros'un yaptığı yatırımlarla bugün Doğu Akdeniz'in en yüksek kapasiteli ve en büyük limanlarından biri. Terminal, petrolden kömüre, kimyasal sıvılardan dökme tahıla farklı ürün gruplarına hizmet veriyor. Kılavuzluk, römorkaj, acentecilik hizmetleri ve gemilerin bekleme süresini minimuma indiren yüksek kapasiteli vinç ve modern ekipmanlarıyla Ceyhan Terminali, Doğu Akdeniz'in en önemli limanlarından biri olarak öne çıkıyor. Samsun Terminali ise kuzeydeki stratejik konumuyla Toros'un Karadeniz'deki limanı. Geniş depolama alanları, ulusal şebekeye bağlantılı demiryolu hattı ve konumu itibariyle Karadeniz bölgesinin en önemli dökme katı ve sıvı yük terminali olmaya aday. Toros, Adana Yumurtalık Serbest Bölgesi TAYSEB'in de kurucusu ve işleticisi. Toros Ceyhan Üretim Tesisi ve Terminali ile aynı noktada yer alan TAYSEB, otoyol, demiryolu ve deniz yolu bağlantılarıyla lojistik ve stratejik olarak yatırımcılara geniş imkanlar sunuyor. Toros Tarım, Ceyhan bölgesinde sahip olduğu akaryakıt dağıtım ve dinlenme tesisleriyle de bölgenin ulaşım imkanlarına katkı sağlıyor. Üç büyük gübre üretim tesisiyle plastik ambalaj üretim tesisi, Ceyhan ve Samsun deniz terminalleri, Yumurtalık Serbest Bölgesi, Fide Üretim Tesisi, Teknolojik Tarım Merkezi Agripark, 8 farklı depoda toplam 550 bin tonluk depolama kapasitesi, 7 bölge müdürlüğü ve bini aşkın bayi ve satış noktasıyla Toros, Türkiye'nin dört bir yanında çiftçiye hizmet götürüyor. Tarım içi ve tarım dışı faaliyetlerle ülkenin yarını için bugüne yatırım yapıyor. Toros, Türkiye'nin en güçlü tarımsal sanayi grubu.